Egeen tarafındaki ana da konu, ana da konu şu, <laughs> ana konu şu. Ee, burada bir ters omuz baş omuz hareketi tetiklenmeye çalışıyor. Biraz daha bir yukarı yönlü hareketlilik ya da ekstra hareketliliği görüyor olacağız. Buradaki e, bakmamız gereken aslında hikaye egeen yedi yüz liralardaydı benim hayatıma girdiğinde. Tabii çok daha geçmişleri de var. A, e, kağıt hep bir bölünüyor, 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 <laughs> bölünüyor hikayesinin içerisinde patır kütür, patır kütür, patır kütür yukarıya doğru geldi. Çok da güzel geldi ama şu an o, deri, o derin yükseliş, daha doğrusu o dik yükseliş hareketi e, tekrar bir toparlanma ibaresi içerisinde. Fakat bu ters omuz baş omuz çalışırsa e, şöyle bir şey önereceğim. Sadece onu söyleyeyim. Burada da nasıl bir konu var? Nasıl çalıştığına bakacağız. Aslında ana konu şu. Biraz derin ama on iki bin liranın üzerine atarsak, şaka gibi fiyatlar. on iki bin liranın üzerine atarsa burada hareket tekrar geriye döndü diyeceğim. on iki bin liraya kadar buralar bir ufak köşede biriktirilebilecek yer. Vaktiniz varsa orta uzun vade e, devam edilebilecek yer. Ama vaktiniz yoksa ya çok da şey e, böyle elzem değil on iki bin lira kırılmadan.